Merhaba arkadaşlar, Zor Sorular serisine hoş geldiniz. A Y T Matematik'te logaritma ile ilgili bir sorumuz mevcut. Logaritma n tabanında üç m ile logaritma m tabanında üç n'nin birbirine eşit olduğu söylenmektedir. Buna göre logaritma üç tabanında n çarpı n ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi içindeki yapılarda üç m var, üç n var. Burada ortak bir durum oluşturmak adına her tarafa bir ekleyelim. Yani her ikisinde de artı bir durumu oluşturalım. Denge bozulmayacaktır. Bu artı birleri şöyle içerik, şöyle içeriklendirelim. Biri logaritma m tabanında m'e eşit olsun. Çünkü buradaki taban m. Biri de logaritma n tabanında n'e eşit olsun. Yani şöyle bir işlem yapmış olacağız. Logaritma n tabanında n, n tabanında üç m, m tabanında m, m tabanında üç n. Eğer logaritmalarda toplama varsa içlerini çarpabiliyorduk. Logaritma n tabanında n çarpı üç m ile logaritma n tabanında m çarpı üç m. Şimdi böyle yazdığıma bakmayın. Şunlar da çarpım durumunda. üç m n, üç m n. Aslında şuna dönüştü. Logaritma n tabanında a diyelim artık eşittir logaritma n tabanında a. Yani logaritmaların içleri aynı. Ama biz şunu biliyoruz. M n'den farklıdır. İçlerinin aynı olması logaritmaları eşit yapıyorsa bunun tek bir sebebi vardır. O da şudur. İçindeki a'nın bir olduğu durumdur. Eğer a bir ise n tabanında bir sıfırdır. N tabanında bir sıfırdır. Burada n ve m etkisiz kalır. Onu biliyoruz. O yüzden a'yı bir yapan, yani şu grubu bir yapacak değer lazım. N çarpı üç m diyelim. bir ise üçü diğer tarafa atıyorum. N çarpı m bir bölü üçtür. Şuraya geldik. Burası bir bölü üçmüş. Logaritma üç tabanında bir bölü üç. Bize üslü sayı lazım. bir bölü üç, üçün eksi birinci kuvvetiydi. Sonucumuz da eksi bir olacaktır.